Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle yaprak sarması yapacağız. İç harcımız için beraber saksılarımızda gördüğünüz gibi maydanoz ve yaş nanemiz var. Bunları toplamakla işe başlayacağız. İç hazırlığımız için iki su bardağı bulgur, saksılarımızdan kopardığımız maydanoz ve nane, iki adet kuru soğanı doğramış olarak buraya hazırladım. Yine ben sevdiğim için kendim içe taze sarımsak ve soğan da doğrayıp hazır, hazır edeceğim. Onu da kullanacağız. Sarımsaklarımızın baş kısmını ayrı, yaprak kısımlarını ayrı olarak doğrayacağız. Tüm yeşilliklerimizi doğradık. Sarımsaklarımızın yaprak kısmını yeşilliklerle beraber tabağa aldık. Baş kısmını ise ayrıca hazırladık ki kuru soğanla beraber kavurabilelim. Baharatlarımızı hazırladık. Damak tadınıza göre kimyon, kırmızı biber, tuz, reyhan gibi burada baharatlarımız var. Domates de ekleyeceğiz. Domates için siz evde domatesinizi rendeleyebilirsiniz. Ben yazdan dondurucudaki domatesi kullanmak istedim. Daha lezzetli olması açısından. Şimdi büyükçe bir tava aldık. Bu tavamıza zeytinyağımızı göz kararı koyuyoruz ve iç hazırlığımıza başlıyoruz. Ben bu tarifte iç harcı tamamıyla bulgurla yapıyorum. İsterseniz yarı yarıya pirinç, bulgur da kullanabilirsiniz. Tamamıyla pirinç de kullanabilirsiniz. Fakat bulgur daha sağlıklı olduğu için, özellikle kan şekerimizi daha yavaş yükselttiği için, kilo problemi yaratmadığı için ben bu tarifte bulguru tercih etmek istedim. Dilediğiniz gibi siz değiştirebilirsiniz. Taze sarımsaklarımızı da ekledik. Sizlere gösterdiğim taze sarımsağın doğramış olduğumuz baş kısımlarını soğanla beraber kavrulması için ekledik. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim.
Baharatlarımızı da ekledik ve bu şekilde sarımsak, soğan ve baharatlar olarak kavurmaya devam ediyoruz. beş dakika kadar da eklemiş olduğumuz bulgurla kavuracağız. Daha sonra domates rendemizi ve hazırlamış olduğumuz bir su bardağı kaynar suyumuzu ekleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bulgurlar hafifçe kavrulmuş durumdalar. Şu an üzerine domatesimizi de ekliyoruz. Domatesimiz donmuş olduğu için çözülmesi biraz vakit alabilir. Domateslerimiz eridi. Şimdi de sıcak suyumuzu ekleyebiliriz. Sıcak suyumuzu ekledik. Kısık ateşte kapağını kapatarak pişmesini bekleyeceğiz iç harcımızın. Gördüğünüz gibi bulgurumuz iyice suyunu çekti. Yeşilliklerimizi de ekleyerek karıştırıp dinlenmeye bırakabiliriz artık. Bence bu tarifin en güzel yanı bu yeşillikler. Sarmamıza oldukça lezzet verecekler. Karıştırıp dinlendirmeye bırakıyoruz. Sarmamız için bir başka yapmamız gereken işlem de taze yaprak kullanacağımız için taze yapraklarımızı güzelce yıkadıktan sonra burada kaynayan suyumuza atacağız. Rengi solasıya kadar, çok kısa bir süre oluyor bu. Rengi solasıya kadar bekletip akabinde soğuk suya koyacağız. Bu şekilde güzelce sarabileceğiz. Bu suyun içerisine az bir miktarda tuz da ekledim. Ve şimdi bu işleme başlayabiliriz.
Son posta yaprağımızı da suyumuzun içine attık. Onun da rengi soldu. Burada gördüğünüz leğenin içine aktarıyorduk. Bu leğendeki suyu ara ara birkaç defa değiştirerek yapraklarımızı soğuk suyun içine attık. Soğuyanları da süzgecimizin içine koyduk. Hazırladığımız yaprakları bir süzgece koyduk. Ve şimdi sarmaya hazırız. İç harcımızı yaprağımızın içine koyarak sarmaya başlayabiliriz. Bu şekilde sarmalarımızı sarıyoruz. İster hemen tüketebiliriz, ister dondurucumuza atabiliriz. Her koşulda çok lezzetli sarmalar oluyor. Hepinize tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.